Mehmet Sezer e, sormuş. Mehmet Bey önümüzdeki ay iş yerinden ayrılacakmış. E, işsizlik maaşı için ne yapmam gerekiyor diye size soruyor.
Bir defa şöyle cevap verelim. Eğer işinden kendi isteğiyle ayrılıyorsa, istifa ediyorsa işsizlik maaşı alamaz. Halk arasında bilinen adıyla işsizlik maaşı, işsizlik ödeneği alamaz. İşsizlik ödeneği alabilmek için temel koşul işverenin sizin hizmet akdinizi sonlandırmasıdır. Yani işten çıkarmasıdır. Ya da bir alternatif daha var buna tabii ki. Ya da siz çalışan olarak haklı sebeple, işte ne bileyim ücretiniz ödenmiyordur, e, mobbinge uğruyorsunuzdur vesaire, haklı sebep göstererek kendiniz haklı nedenle ayrılırsanız iş yerinden ancak o zaman işsizlik ödeneğine kavuşursunuz. Dolayısıyla kendi isteğinizle ayrılırsanız işsizlik ödeneği alamazsınız. Bu önemli bir koşul. Diğeri de tabii primle ilgili. Bu işten çıkarıldığı ya da ayrıldığı tarihten önceki üç yıl içerisinde en az kendi adına altı yüz gün prim yatmış olmalı. Yani toplamda altı yüz gün primi var ise ancak bu koşuldan yararlanabilir.
Evet.